Hürriyet. Arda Güler süper bir yetenek ancak unutmayalım ki. Futbol Konseyi'nde Uğur Meleke, Güntekin Onay ve Mehmet Arslan, dört büyüklerin son durumunu değerlendirdi. İşte haftanın altı sorusu ve cevapları. Bu görevleri lüzumundan çok hızlı aldılar, ligin kalan dokuz haftası için endişeliyim. bir. Süper Lig'de yaşanan büyük hakem devrimi sonrası derbiyi Atilla Karaoğlan, Alanya Fenerbahçe'yi de Volkan Bayarslan yönetti. Siz yeni hakem grubunun ligin kalan dokuz haftasını hasarsız atlatabileceğine inanıyor musunuz? Sizce nasıldı bu haftaki performans? Uğur Meleke, Altay ve Kol, şaşkındı. Bu hakemlerin de herhangi bir günahı yok aslına bakarsanız. Normalde kariyerleri çok daha farklı ve ortalama maçlarla ilerlemesi gerekirken bir anda kendilerini böyle bir kargaşanın içinde buldular. Ben bu hafta hemen hemen tüm maçları izledim. Mesela Adana Demir Sivas maçında Çağdaş Altay'ın şaşkınlığı başroldeydi. Kayseri Konya'yı yöneten Yasin Kol'da da gördüm o şaşkınlığı. Lüzumundan çok hızlı aldılar bu görevleri. Ben endişeliyim ligin kalan dokuz haftasıyla ilgili. Güntekin Onay, sorunlar yaşanabilir. Çok bariz hatalar görmedik. Tartışmalı pozisyonlar oldu ancak hakemler gördüğünü çalmaya çalıştı. Adana Demirspor Sivasspor maçını ise ne yazık ki Çağdaş Altay değil de V A R hakemi Halil Umut Meler yönetti. Kalan kritik haftalarda nitelik ve nicelik olarak sorunların yaşanması kaçınılmaz gözüküyor. Mehmet Arslan, kimseyi mutlu edemezler. Hiçbir hakem yönetimi Türkiye'de başkanları, taraftarları ve hatta sözde gazetecileri mutlu etmez. Çünkü herkes kusursuz bir yönetim ve hata yapılıyorsa da kendi lehine hata yapılmasını istiyor. Hakem camiasında yaşanan olumsuzlukları bir yana bırakarak söylüyorum bunları. Küme düşme mücadelesi de dahil, ben ligin bu hakemlerle sağlıklı bir biçimde bitirileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu biraz da benim yaklaşımımla ilgili. Dedim ya, her maçı hakem kararları üzerinden okumaya meraklı, öz eleştiri yoksunu kitleye bunu anlatmak zor. İsmail Kartal'ın zincirleri kırması bile Fenerbahçe'nin iyi futbol oynaması için yetti. iki. Fenerbahçe, Alanya deplasmanında ikinci yarının başında zorlanmasına rağmen son bölümdeki üstün oyunuyla üç puan kazandı. Son beş maçta on üç puan toplayan sarı lacivertli takımın çizgisini nasıl buluyorsunuz? İsmail Kartal sınıfı geçti mi? Uğur Meleke, Pereira sistemi uymadı. Burada haftalarca Fenerbahçe'nin nitelikli bir kadrosunun olduğunu, bu futbolcularla daha iyi bir oyun oynanabileceğini ifade etmeye çalıştık. Nitekim bu oyuncularla Emre Belözoğlu daha iyi bir futbolu oynatmıştı. Sonra Vitor Pereira geldi, bambaşka bir stratejisi vardı ve uymadı bu kadroya. İsmail Kartal'ın bir Jürgen Klopp ya da Pep Guardiola olmadığı ortada. Ama takımın zincirlerini çözmesi bile yetti iyi futbol için. Mehmet Arslan, en iyi kadro. Bakın açık söylüyorum, Türkiye'nin en iyi kadrosuna sahip takım Fenerbahçe. Sorun teknik adam sorunu da değil. Öyle yansıtıldı ve Vitor Pereira gönderildi. Oysa sorun otuz sekiz maçlık bir süreci doğru yönetebilmekti. Fenerbahçe yönetimi bunu başaramadı. Takımı ve teknik adamı koruma adına alınan her kötü sonuca ve krize yeni krizler ekledi.
Fenerbahçe'nin temel sıkıntısı performans ve teknik adam değil, yönetilememe sorunuydu. Umarım farklı bir anlayışla yeni sezona başlarlar. İlk adımı da Sayın Ali Koç'un daha kısa tuttuğu, kısa ve daha net mesajlar verdiği basın toplantıları olur. Güntekin Onay, işleri yoluna koydu. İsmail Kartal iki şeyi çok iyi yaptı. İlki, bir on bir oturttu ve arayışları sonlandırdı. İkincisi ise daha dinamik ve tempolu oyuncuları tercih ederek mücadele gücünü arttırdı. İsmail Hoca zorluklarla başlasa da şu an işleri yoluna koymuş görünüyor. Galatasaray için çözüm Torrent'in uyum sorununu aşmasına bağlıydı. üç. Galatasaray, ilk kırk beşini çok iyi oynadığı derbi maçta galip gelmeyi başardı. Çok eleştirilen Torrent'in Barcelona ve Beşiktaş dönemeçlerinden sağlam çıkmasını neye bağlıyorsunuz? Mehmet Arslan, hata yapması normaldi. Geldiği günden bu yana hakkında olumlu tek bir söz bile edilmedi. Yepyeni bir ülkeye ve hiç tanımadığı bir takıma geldi. Hata yapması da normaldi, olumsuz sonuç alması da. Takımı tanımaya, ülkeye uyum sağlamaya çalıştıkça verimliliği de arttı. Çözüm Torrent'in o uyum sorununu aşmasına, takımı ve oyuncuları daha yakından tanımasına bağlıydı. Sadece iyi sonuç almaya başlamadı Galatasaray, bireysel olarak da oyuncular gelişme sağlamaya başladı. Kerem Aktürkoğlu daha da mükemmel, Boey, Nelsson, Muhammed gibi oyuncular da iyi oynamaya başladı. İleride taraftarların Torrent'e bir özür borcu olacak sanırım. Güntekin Onay, ciddi ve somut bir gelişme var. Galatasaray'da yükselen iki unsur öne çıkıyor. İlki özgüven, ikincisi ise fizik güç. Tüm bunlar seyirci desteğiyle de birleşince ilk kırk beş dakika ortaya güçlü bir oyun çıktı. Ayrıca Marcão Nelsson ikilisi de hatasız oynuyor. Belki henüz Torrent'in kafasındaki oyun hala yok ama ciddi ve somut bir gelişme var. Uğur Meleke, tebrikleri hak etti. Ben Barcelona maçındaki pragmatik oyun başarısı sonrası Domenec Torrent'in kafasının karışabileceğini düşünüyordum doğrusu. Çünkü UEFA Avrupa Ligi grup süreci ve Barcelona maçında Galatasaray topa az sahip olarak, doğru durarak ve geçiş stratejisiyle iyi sonuçlar alınca, Beşiktaş derbisinin planı da öyle olabilir mi diye geçirmiştim aklımdan. Ama Torrent Beşiktaş karşısında son derece cesur davrandı, baskıyla başladı, ilk devreyi kesintisiz presle oynadı ve istediğini elde ederek gitti soyunma odasına. Tebriği hak ediyor. Bol gollü galibiyetler alıp, rekoru rahat kırar. dört. Trabzon'un artık şampiyonluk için yalnızca dört galibiyete ihtiyacı var ancak sekiz maç kazanırlarsa puan, dokuz maç kazanırlarsa galibiyet rekorunu da kıracaklar. Sizce bu rekorları kırabilirler mi? Güntekin Onay, daha çok gol izleyeceğiz. Trabzonspor'un artık çok daha rahat olduğunu ve üzerinde hiç baskı olmadan hedefe ilerlediğini görüyoruz.
Bundan sonra bu tip bol gollü galibiyetleri daha fazla göreceğiz. Bence rekoru da rahat bir şekilde kıracaklardır. Uğur Meleke, kahramanları çok fazla. Birkaç hafta önce sorsaydınız bu rekorlar kırılmaz diyebilirdim ama şu anda Trabzonspor öyle bir rüzgar yakaladı ki, bir rehavet yaşamazlarsa kırabileceklerini de düşünüyorum artık. Sezonun oyuncusu ödülünü Uğurcan Çakır'a verseniz herkes alkışlar. N V K M'ye verseniz kimse itiraz etmez. Edin Visca da hak etti diyebilirsiniz. Marek Hamsik de sakatlanana kadar hak etmişti. Cornelius ve Bakasetas da altın on bire girerler. Bir takımda bu kadar kahraman varsa her maç birisi çıkabiliyor sahneye. Mehmet Arslan, rekoru zaten kırdı. Bu rekorlar eminim ki, ne Ahmet Ağaoğlu'nun ne de Abdullah Avcı'nın umurunda. Trabzonspor şampiyon olmak istiyor, rekor kırmak değil. Böyle bir rekor gelir mi? Bordo Mavililerin son haftalardaki performansına bakarsanız bu mümkün. Ama unutmayın ki, ilerleyen haftalarda takımların sıralama ve küme düşmeme mücadelesi daha da artacak. Rakiplerin göstereceği direnç Trabzonspor'un önündeki en büyük engel olur. sekiz maç kazanmalarını ben çok olası görmüyorum. Ama bu takım Trabzonspor taraftarının gönlünde zaten rekorları kırdı. Yıllar sonra ve rekor puan farkıyla gelen şampiyonluk. Önder Karaveli'nin çok romantik ve iyimser olması hataya yol açıyor. beş. Önder Karaveli derbiye Sivas ve Başakşehir maçlarındaki verilere güvenerek çıktı ancak otuz sekizde Kenan ve Güven'i değiştirdi. Karaveli'nin bu iki hamlesi sizce doğru muydu? Güntekin Onay, en güçlü kadroyla çıkmadı. Önder Karaveli çok romantik ve iyimser yaklaşıyor. Zorluk derecesi bu kadar yüksek ve sert bir maçta sahaya sürdüğü on bir Beşiktaş'ın en güçlü kadrosu değildi. Yaptığı değişikliklerle hatasını düzeltmeye çalışsa da geç kaldı. Karşılaşmayı tamamlayan on bir başlangıçta sahaya çıkmış olsa sonuç ve oyun daha farklı olurdu. Uğur Meleke, ezbere hamle. Bence Önder Karaveli biraz ezbere yaptı o hamleleri. Evet, Kenan Karaman da çok kötüydü ki zaten bu bir haber değeri taşımıyor artık. Ancak Beşiktaş'ın ilk bölümdeki esas sorunu geriden çıkamamaktı. Çıkarken çok kolay top yitirmekti. Bu meseleyi Josef Rıdvan Yılmaz'ı sokarak çözeceklerini zannediyordum ki ilk olarak Batshuayi Larin'i tercih ettiler. Beşiktaş'ın ligde son on bir maçta dokuz kez savunma göbeğini değiştirmesi de bir başka büyük hata. Mehmet Arslan, temel sorun savunmadaydı. Bu sezon golcülerden verim alamıyor Beşiktaş. Ama bu maç özelinde farkı yaratan golcülerin becerisi değil, savunmacıların başarısıydı. Marcão Nelsson ikilisi hem savunmada, hem de savunmadan orta alana geçerken Beşiktaş savunmasından çok daha başarılıydı. Derbide farkı yaratan en önemli unsur buydu. İyi hücum ettiği çok karşılaşmada da savunma hatalarından puan kaybetti Beşiktaş. Skor iki sıfıra gelince Önder Karaveli, Larin ve Batshuayi'nin golcülüğüne ve kişisel becerilerine güvendi. Ama temel sorun savunmaydı Beşiktaş'ta. Arda Güler'de bir Emre ve Tugay ışıltısı var. altı. Türk futbolunun yeni yıldızı Arda Güler, Alanya'da da parmak ısı R T T I.
Son on beş dakikada oyuna girip bir gol eksi bir asist yapan Arda'nın daha fazla oynaması gerektiğini savunanlara katılıyor musunuz? Uğur Meleke, saklanmamalı. Tugay Kerimoğlu on yedi yaşında oynadı. Gayet de olgun oynuyordu. Emre Belözoğlu on yedi yaşında formayı aldı. Bir daha da vermedi. Bazı futbolcular özeldir, kişilikleri, zekaları müsaittir erken sorumluluk almaya. Bu çocukta da bir Tugay, bir Emre ışıltısı var. İsmail Kartal onu saklamaktan bahsediyor ama pek saklanacak gibi değil bence bu çocuk. Javi, Gavi'yi saklıyor mu? Onu saklamayıp oynadığı oyundan keyif almaya çalışmak daha doğru bence. Mehmet Arslan, daha çok izlemeliyiz. Arda Güler'in gelişimi için daha fazla süre almalı mı sorusunun cevabını antrenörleri çok daha iyi biliyorlardır. Belki biraz daha güçlenmesi gerekiyor. Bunları bilemiyoruz. Ama bildiğim bir şey var, ben Arda Güler'i daha çok izlemek istiyorum. Onu sahada gördükçe, yeteneklerini izledikçe mutlu oluyorum. Arda süre aldıkça, bu oyuna inancımızı güçlendiriyor aslında. Kendimize olan güvenimizi artırıyor, yapabiliriz, duygumuzu güçlendiriyor. on yedi yaşında bir genç her hafta, gözlerimizin önünde başarıyor bunları. Soruya dönelim, çok süre almalı mı bilmiyorum ama ben izlemek istiyorum Arda'yı. Daha da ileri gideyim mi? Mesut Özil mi, Arda Güler mi deseniz, şu anda düşünmeden Arda Güler derim. Güntekin Onay, fazla yük bindirmemeli. İsmail Kartal, Arda Güler'i optimum şekilde kullanıyor. Sırtına fazla yük bindirmeden onu hem geliştiriyor hem de verim alıyor. Arda Güler süper bir yetenek ancak unutmayalım ki henüz on yedi yaşında bir çocuk. Basamakları sağlam adımlarla yavaş yavaş çıkması en doğrusu. N T V Spor. Burak Elmas. Bir sonraki Türkiye Futbol Federasyonu seçimleri için lobi yapanlar var. İşte Burak Elmas'ın sözlerinden öne çıkanlar. Çok fazla hocayla oyuncuların arasına girmeyen bir yönetimiz. Takım çok motive. Umarım, Barcelona'da gösterdiği ve Türkiye kamuoyunun takdirini kazanan disiplinli ve kuvvetli oyunu göstererek, Ali Sami Yen'de yazılan destanlara bir destan, bir başarı daha eklerler. Kuruluş felsefemiz, Türk olmayan kulüpleri yenmek ve Galatasaray bunlardan hiçbir zaman kopmadı. Bunun sonucunda da futbolda tek Avrupa Kupası alan kulübüz. Bu yetmez, bunu her branşta devam ettirmek istiyoruz. Çok ciddi atılımlar yaptık. Ülke futbolu artık dibi görmüş durumda. Türk futbolu gelir açısından, yönetsel açısından dibi görmüş durumda. Burada cesaretli davranan, problemleri popülerite amacıyla halının altına süpürmeyenler başarılı olacaklar. Son derece cesur kararlar alarak, Galatasaray'ı maddi ve manevi kaostan çıkarmak için birçok pozitif girişim yapıyoruz. altmış beş milyon avro seviyesinden elli beş milyon avro seviyesine geldik. Hedefimiz, bütçeyi otuz otuz beş milyon civarına indirmek. Sporda asıl yöneticilik kabiliyeti, doğru bütçeyle başarı elde etmek. Galatasaray'ın seksen beş doksan milyon eurolar harcayarak başarısız olduğu dönemler oldu. Biz zor olanın peşinden gidiyoruz. Geçmişte bu zararları eden yönetimler ve yöneticiler, bir şey olmamış gibi ortada dolaşabiliyorlar.
Biz de para harcayıp bizden sonra gelen öder diyebilirdik. Ancak bu yapı artık sürdürülemez. Bankalarla yeniden yapılan yapılandırmada iki bankaya Galatasaray'a finansal disiplini mecbur kırdığınız için değil, mecbur olduğunuz için yapacağız. Arzumuz Galatasaray'a kurumsal hafıza oluşturmak. Bunun için bankalara olan borcumuzu ödeyecek nakit yaratmak. Bankalara olan borcu ödemeyebilmek adına ilave nakit yaratma projelerimiz de var. Stratejimiz oldukça doğru. Uygulamada bazen arzu ettiğimiz hız olmuyor. Kişilerle aynı fikirleri paylaşmadığınızı da yolda görebilirsiniz. Maalesef bizim jenerasyonumuza bırakılan Galatasaray çok iç açıcı değil, nakit üretmeyen, borç yükü altında bir Galatasaray bize bırakıldı. Buradan Galatasaray'ı çıkarmak için çabalıyoruz. Kulüpler Birliği'nin gücü kullanılarak, üç kulüp başkanımız Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı ile görüşerek dokuz hakemin maç yönetmemesi adına talepte bulundular. T F F'ye bir liste verildi ama diğer kulüplerin haberi yoktu. Bu liste kimin listesi diye sordum. Bunun bir altyapısı olmalı dedim. Maalesef Kulüpler Birliği'nin üzerinde mutakip olmadığı bir liste, Merkez Hakem Kurulu ve Federasyona dikte edildi. Kulüpler Birliği'nin birlikteliği o dönemde bana sorarsanız sona ermişti. Kulüpler Birliği olarak bir liste vereceksiniz ve bazı kulüplerin bundan haberi olmayacaktı. Bir takım lobiler ve güç göstermek isteyen kulüpler var. Göreve geldiğimizde tüm kulüplerin eşit olmasını söyledik. Bir sonraki federasyon seçimleri için bile lobi yapanlar var. Türk futbolu büyük bir kaos içerisinde. Bazıları yönetimlere girmek için lobi yapıyorlar. Bu dokuz hakemin burada olması beni çok rahatsız ediyor. Bu kararları alırken bu kadar hizmet eden hakemlerin ailesi olduğunu ve gururu olduğunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yapılış şekli ve zamanı çok yanlış oldu. Bir takım kulüpler ve paydaşlar bu bozuk düzenden avantaj sağlamak istiyorlar. Biz çalışan ve adaletli bir sistemde başarılı olacağımızı düşünüyoruz ve bu sistemin değişmesini istiyoruz. Galatasaray'a ciddi bir operasyon yapıldı. Galatasaray'a sezon içerisinde ciddi bir operasyon yapıldı. Bize karşı hata yapan hakemler de o listede var. Bir kulübün lehine hakem yapan hakemlerin, geçen gün liste çıkarttırdım, bütün hakemlerimizin hangi takımın maçını yönettiği ve dinlendirildiğinin tablosu geldi. Sorunlara neden olan o kişiler gittiğinde o problemler halloluyor zannediyoruz. Bizim irademiz sorunların kamuoyuna aktarılması. Ancak burada ciddi bir mücadele var. Yenilikçiler ile gelenekçilerin bir mücadelesi var ve devam edecek. Daha şiddetlenecek. Artık yeni dünya teknolojileri, yeni bakış açılarıyla sporu yönetmeliyiz. Geçmiş alışkanlıklara kulüpleri teslim edemeyiz. Devlet yardım eder, kulüpleri batırmazlar mantığıyla bu işler devam etmez.
Trabzonspor, şu anda lider. Buraya gelmek için çok ciddi bir emek verdiler. Bu emeğe haksızlık etmemek lazım. Son derece de başarılı gidiyorlar. Onun için bu konuları birbirine karıştırmamak lazım. Bizim sorunumuz lobiler ve sistem sorunu, bu sezon başlamadan bu konuları halledelim, yoksa yeni bir kaos sezonuna giriyoruz dedim. on hafta kala hakemler bir anda sistemden çekildi. Ben çıkıp bize operasyon yapıldı diyebilirim. O zaman bununla ilgili suç duyurusunda bulunalım ve herkes aklansın. T R T Spor. Fikir ayrılığı devam ederse. Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas, Kulüpler Birliği Vakfı ile ilgili fikir ayrılıkları devam ederse Kulüpler Birliği'nden çıkarız, dedi. Anadolu Ajansı Spor Masası programında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Elmas, M H K'nin hakem kararıyla ilgili tam tarihi hatırlamıyorum ama Kulüpler Birliği adına üç başkan, Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı'ya giderek dokuz hakemin maç yönetmemesi için başvuruda bulundu. Bu hakemlerin çoğu, görevden alınanlar içerisinde bunlar var. Üstüne dört tane daha var. Kulüpler Birliği toplantısında bu kimin listesi, dedim. Kulüpler Birliği onayı olmadan Merkez Hakem Kurulu ve T F F'ye bu iş dikte edildi. Kulüpler Birliği'ndeki mekanizma o gün sona erdi. Gelecekteki Türkiye Futbol Federasyonu seçimi için bile lobi yapanlar var. dokuz hakemin liste dışı kalması beni rahatsız ediyor. Hangi maçta, hangi takıma hata yapmışlar? Bunu incelemek lazım. Kalanlar niye kaldı, gidenler niye gitti? Bu hakemlerin gitmesini isteyenler oldu mu? Hangi maçları iyi yönetmedikleri için görevden alındılar, ifadelerini kullandı. Çalışan ve adaletli bir sistem istiyoruz. Bazı kulüplerin hakem atamalarında orantısız isteği olmuş mudur? Bunlar olurken, istediğiniz kadar hakem, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, Merkez Hakem Kurulu Başkanı değiştirin. Sadece anlık kamuoyunda tepkiler azalır. Bir takım kulüpler, bu bozuk sistemden avantaj alıyor. Bu bozuk sistemin düzelmesini istemiyorlar. Çalışan ve adaletli bir sistem istiyoruz. Böyle bir sistemde başarılı oluruz. Galatasaray'a sezon içerisinde ciddi bir operasyon yapıldı. Operasyon haftalarında ciddi hatalar yapan hakemler de liste dışı kaldı. Hakem yorumu. Geçen gün bir liste çıkarttım. Hangi hakemin, hangi takımın maçlarını yönettiğini ve hangi takımların maçlarından sonra cezalandırıldığını istedim. Belli kulüplerin aleyhine hata yapan hakemlerin ceza aldığı ve o kulüplerin az hakemle devam ettiği ortaya çıkacak. Bundan sonra yenilikçilerle, gelenekçilerin mücadelesi daha şiddetli şekilde devam edecek. Yeni dünya düzeninde, kurumsal devam etmeliyiz. Eski zihniyetle devam edemeyiz. Devlet yardım eder, kulüpleri batırmazlar mantığıyla bu işler devam etmez. Bize operasyon yapıldı, o zaman bunu söylerim ve suç duyurusunda bulunayım.
Herkes aklansın. Bunu küme düşme hattındaki takımlar da söyleyebilir. Elmas, Trabzonspor çok ciddi bir emek harcadı. Emek hırsızlığı yapmamak lazım. Son derece başarılı gidiyorlar. Bu konuları birbiriyle karıştırmayalım. Bizim sorunumuz lobiler ve sistem sorunu, dedi. Hakem kararlarından bazı kulüpler çok memnun. U E F A'nın F F P kuralları her ülkede uygulanmalı. Ancak Türkiye'de buna gözlerimizi kapattık. Denetimler gevşerse, borçlarını azaltmak isteyen yönetimler linç ediliyor. Ben, kulübümü batırmak istemiyorum. Cezaların artık acımasız olması lazım. Süper Lig aş mevcut Kulüpler Birliği yapısıyla kurulamaz. Son derece samimiyetsiz ortam var. Böyle devam ederse, Kulüpler Birliği'nden çıkarız. Erteleme konusunu Türkiye Futbol Federasyonu, Kulüpler Birliği'ne sordu. Barcelona maçını oynamadan kar geliyor, birçok takım mağdur olabilir. Sahalar bozulur ve sakatlıklar olur dedik. Bazı kulüpler, o istiyorsa yapmayayım diyor. Oy çokluğu ile T F F'ye olumsuz yanıt verildi. Hakem kararlarından bazı kulüpler çok memnun, bazı kulüpler değil. Çalışmadığını düşündüğümüz Merkez Hakem Kurulu sisteminde alınan bu karar için bile aramızda anlaşamıyoruz. Yayın ihalesi. Mevcut yayıncı beş yüz milyon dolardan ihale aldı. Her sene indirim aldı. iki yüz milyon dolara kadar indi. Ödeyemediği zaman indirim alıyor. beş yüz milyon dolara imza atıyorsunuz ve buna göre harcamalar yapıyorsunuz. Siz rakamdan vazgeçiyorsunuz ama benim alacaklım vazgeçmiyor. Yayıncı kuruluş yeniden ihaleye girdi. İhale şartlarına uymayan teklif verdiler. Bu senenin altına indiler. Siz hesabınızı yanlış yapacaksınız ama ben kulüp olarak bunun bedelini ödeyeceğim. Galatasaray olarak bunun kabul edilmemesini istiyorum. Elmas, satmak için genç futbolcu sistemine girmedik. Bir futbol stratejisi belirledik. Arada tecrübeli oyuncularımız da olacak. Gençlerimizi değerlendirmek ve arzuları halinde gitmek istedikleri zaman, gelir elde etmeyi düşündük. Bu seneki gibi tekrarlanan Avrupa başarıları istiyoruz. Potansiyeli çok yüksek oyuncularımız var. Sezon başından bugüne, bazı oyuncularımızın durumunda pozitif farklar var, ifadelerini kullandı. Ayrıntılar geliyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.